Mehmet Tezkan, Halk T V nokta com nokta T R. C H P'nin elinde belediye kalmayana kadar mı? Kısa bir süre önce iktidarın hayali C H P'siz Türkiye demiştim. üç Eylül iki bin yirmi beş günkü yazım. Bunu söylerken de şu notu da düşmüştüm. Niyeti, amacı, hedefi değil sadece hayali. Dünkü Ankara operasyonundan sonra niyetin de ötesinde artık tek hedefi, tek amacı diyebilirim. Başarabilir mi? Meydanları gördükten sonra, partili partisiz seçmenin tek vücut olduğunu gördükten sonra, bütün çabalara, bütün siyasi ayak oyunlarına rağmen C H P'nin bölünmediğini, kavga çıkmadığını gördükten sonra zor diyemem, imkansız derim. Ama yakın gelecekte C H P'nin elinde sadece üç beş il, beş on ilçe belediye kalacağı olasılığını da yabana atamam. Gidişat bu yönde. Kimi transferle, kimi soruşturma korkusuyla, kimi hapse düşme endişesiyle saf değiştirirse artık şaşırmam. İktidar devlet gücüyle abanıyor, iktidar gözünü kararttı. Önümüzdeki günlerde çok sayıda belediyeye operasyon olabilir. Hapiste olan on sekiz tutuklu belediye başkanı sayısı tahmin edemeyeceğimiz boyutlara ulaşabilir. Ankara'daki gözaltılar, konser soruşturması, devlet yüz elli dört milyon lira zarara uğratıldı şemsiyesi açılarak yapıldı. Ama görünen o ki bu başlangıç. Öyle veya böyle, haklı veya haksız arkası gelecek. Niye mi böyle düşünüyorum? Bu mesele yeni değil. Bir yıl önce gündeme geldi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş basın toplantısıyla iddialara yanıt verdi, teftiş kurulu görevlendirdi, rapor temiz. Sayıştay denetim yaptı, rapor temiz. Ama savcılığın görevlendirdiği bilirkişi veya kişiler temiz değil deyince operasyon başladı. Merak ediyorum, bu harcamalarda usulsüzlük, yolsuzluk yok, devlet zarara uğratılmamıştır diyen teftiş kurulu üyeleri de, Sayıştay denetçileri de gözaltına alınıp sorgulanacak mı? Hayır tabii. İstanbul'da da benzeri oldu. İçişleri Bakanlığı'nın onlarca müfettişi yıllarca denetim yaptı, bir şey bulamadı. Yüzyılın yolsuzluğunu göremediler veya gördüler ama bir nedenle gizlediler. Bu durumda İ B B'yi denetleyen yüzlerce müfettişin de soruşturulması gerekmez mi? Gerekmiyor. Son altı ayda yaşadıklarımızı alt alta koyunca operasyonun siyasi olduğu tartışma götürmez. Bugüne kadar yapılan operasyonlar siyasi ise bundan sonrakiler de siyasi olacaktır. Korkarım C H P'nin elinde belediye kalmayana kadar da devam edecek.